Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Öp aslanım babanın elini.
Öpeyim baba. Sağ ol.
Hadi bakayım göreyim seni, aç gözünü. İş dedin işte sana iş, hesabını bil. İleride bir de nikah kıyarız.
Daha ne aslanım? Tripotörü de almış baban.
Hüseyin abi almıyor muydun onu baba?
Bakalım, daha karar vermedim.
İyi olur Ali Efendi. Evlere servis yaparız.
Düşünelim. Öpsene abini iblis, bu ne surat, hayır dile.
Ne suratı baba? Hadi abi hayırlı olsun.
Sağ ol koçum.
Ha öyle. Hadi bakalım. Kıskançlık olmaz abi kardeş arasında. Kırarım boynuzunu. Yusuf! Sahip ol bu iblise.
Sen merak etme Halil Efendi. Bundan sonra bana teslim.
Ha, kaçamak yok. Serserilik bitti. Her şeyden haberim olacak.
Olur Halil Efendi.
Ha. Hadi biz de işimize bakalım.
Buyur baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aslanım duydun babanı. Bundan sonra kaçamak yok.
Yok Yusuf abi.
En başta ben çekerim kulağını. Sabah altı buçuk, akşam sekiz. Bu iş böyle. Orada burada kadın kız peşinde koştuğunu duymayacağım. Hadi bakalım yürü.